Yine bomboş bir sayfa, karşımda, aklımda yine sen. Yanımda olmasan da sol yanım benimle beraber. Bugün de seninle geçip seninle bitirmekte. Bugün de seni düşünmeden edemedim. Aklıma gelme diye elimden geleni yapsam da akşam yastığa kafamı koyduğum an yine o bomboş duvar, sen beliriverdin. Aşk aşk diye seslenir oldum sana. Ne olacaktı bu bendeki sevda? Finallerin sonu belliydi. Benim sonum da belli. Merak eder oldum kaderin içindeki seni. Uzun uzun yazmaya gerek var mı sanki? Sen bilemezsin benim kalbimdeki yerini. Aşk, aşktı sen. Başıma gelecek en güzel belaydın. Kulaklarımın duyduğu en güzel isim, isimdi adın. Gözlerimin görebileceği en güzel manzaraydı sen. Aşktı senin adın, aşk. Bana en çok yakışandın sen. Sen benim aynamdın. Sana baktığımda kendimi gördüğüm aynamdın sen. Gecelerime veda etmeye doyamadığım, gündüzümün sevgisini sığdıramadığım sen, gözlerine bakmaya kıyamadığım, ellerime ellerini alamadığım sen. İşte gittin, işte yoksun. Artık ne gözlerin ne de ellerin var. Sesine hasret yüreğim, rüyalarımın kapıları bile kilitli artık. Düşlerim başkasına yabancı. Senden başkası yok, yok artık yollarda. Sesinden başka ses yok. Senden, senden başkasını görmüyor gözlerim. Senden başkası gülmüyor gözlerim.
Bakmıyor senden başkası yüzüme. Telefonlar çalmıyor, kapılar açılmıyor kimseye. Sen gittin diye konuşmuyorum dur diyemiyorum bir türlü. Seni seviyorum ne olur dur gitme diyemiyorum, diyemiyorum işte. Sesine hasret yüreğim ve döneceksin biliyorum. Bugün bulutlar simsiyah, isyan edercesine yere düşen yağmur taneleri siyaha bürünmüş. Kuşlar ötmez oldu, tüm ağaçlar soldu, her şey, her şey yok oldu. Sen gittin, sen gittin sevgili, benim sözlerim, senin gözlerin, bak ellerim titriyor, yüreğim ağlıyor. Kalemler, kalemler seni yazıyor, şarkılar seni söylüyor ve sen, ve sen gidiyorsun, gidiyorsun. Sırtımız dönük, yüreğimiz buruk. Şairler bize yazıyor, yağmurlar bize ağlıyor, çığlıklar bize susuyor, sesimiz kesiliyor. Ve sen gittin, gittin sevgili, sen gittin gideli. Her şey, her şey yok oluyor, yok oluyor sevgili. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsın. Onun, onun sesini duyarsın.